Dönmeden, gururuma, gururumu ayaklar altına alarak seviyorum ve daima da seveceğim. Ah be kirvem, ah öyle zor ki sevip sevip ayrı kalmak o kadar zor ki. Belki imkansız olabilir ama ben sevmişim be, sevmişim. Bu yürek onu sevmiş, o bende olsa da olmasa da. Seviyorum, seveceğim. O beni sevmese de yeter be. Ben tek başıma giderim, yürürüm bu yollarda. O kim bilir ne alemdedir, kimledir, kiminledir. Belki beni düşünmüyordur ama ben, ben onu sevmişim be. Ben onu sevmişim, o beni sevmese de. Öyle bir sevdaya düştü, yandı yüreğim. Ve siz derdimi sorun ki ne ben söyleyeyim. İki yürek bir bedende bir can gibiydik. Kopardılar onu benden, acımadılar, acımadılar. Zor ki ben zor, sevip sevip ayrı kalmak zor ki ben zor. Gül gibi sararıp solmak zor ki ben zor. Saçını başını yolmak zor. Öyle zor ki, öyle zor ki kimse beni anlayamaz. Ben yaşadım, tattım, bu aşkın acısını anladım. O bana çok imkansız. Kimse bilemez, kimse benim şu halimden anlayamaz. Ben sevdim onu, o imkansız olsun. Olsun be gülüm, benim sevgim ikimize de yeter. Sen bırak bana dönme, bırak beni düşünme, bırak beni hiç sevme, hiç sevme. İstemiyorum senin sevgini de, bana verdiğin değerini de. Ama şunu bil, şunu unutma, ben seni çok seviyorum. Hiçbir şey beklemeden, hiçbir karşılık beklemeden. Ben seni sevdim, ben seni sadece sevdim. Sen beni sevme, sen beni sevme ama artık yoruldum, yoruldum, yoruldum. Zor ki zor.
Sevip sevip ayrılmak zor ki ben zor.
Saçını başını yolmak
Başını yolmak zor ki ben zor.
gül gibi sallarım.
Solmak zor ki ben zor.
Hep beraber.
Zor ki ben zor. Saçını başını yolmak zor ki ben zor.
Gül
Sevip ayrılmak zor kirve zor.
Gül gibi sararıp
Sana solmak zor kirve zor.
kirve.